Evet, herkese hayırlı günler. Bugün menümüzde oruk kebabımız var veya oruk köftesi olarak da biliyoruz. Oruk kebabının tarifini vereceğim size. Bunun için gerekli olan malzemeler: öncelikle burada 500 gram kadar orta yağlı kıymamız var. 3 adet, 4 adet yerine göre azaltılabilir, çoğaltılabilir. Sarımsağımız var. Bir adet büyük boy soğanımızı burada rendeledik. Yarım çay bardağı ince bulgurumuz var. Bir tatlı kaşığı nanemiz var. Bir çay kaşığı pul biberimiz var. Bir çay kaşığından birazcık fazla tabii. Bir çay kaşığı karabiberimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunlar tamamen damak zevkine göre değiştirilebilir. Yine bir çay kaşığı kimyonumuz var. Dileyen daha fazla veya da daha eksik kullanabilir. Şimdi oruk kebabımızın yapımına geçelim. Evet, öncelikle burada yarım çay bardağı bulgurumuz var. Ve bu yarım çay bardağı bulgurumuzun üzerine yarısının yarısı her zaman ölçü olarak sıcak su ekleyeceğiz. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra bunun üzerini kapatıp yaklaşık bir 10 ila 15 dakika kadar dinlenmeye bırakacağız. Bulgurlarımız şişinceye kadar. Üzerini şöyle bir streç filmle kaplayalım. Ve bunu dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra kıymayla yolumuza devam edeceğiz. Ben bu arada sarımsağımı da soğanın içine rendeleyeyim. Dileyen ayrı kaseye de rendeleyebilir ama gerek yok diye düşünüyorum. En nihayetinde hepsi çiğden karışacağı için hepsini böyle bir araya rendeleyebiliriz. Evet, bulgurumuzu dinlendirdik. Kıymamızı yoğurma kasemize aldık. Bütün malzemeleri şimdi karıştırma zamanı. Soğanımızı da ilave ettik. Ve baharatlarımızın tamamını da ilave ediyoruz. Ve yoğurma işlemimize başlıyoruz.
Evet, köfte harcımız hazır. Güzel bir şekilde yoğurduk. Şimdi bunu köfte şeklini vermeye geldi. Dileyen tabii bunu bu şekilde çöp şişlere de takabilir. Fırında pişirebilirsiniz veya yaz gününde mangalda pişirebilirsiniz. Dileyen de köfte tarzı yapıp, ben bugün fırına vermeyeceğim. Küçük tek taş fırınım var. Onun tavasına köfte olarak dizeceğim. Orada pişireceğim. Ama dediğim gibi dileyen tabii ki bu çöp şişlerden de kullanabilir. Evet, böyle yumurta büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Bunları köfte şekli vererek tepsimize diziyoruz. Daha sonra üzerine domates, biberlerle süslemelerini yapacağız. Böyle bu şekilde, fazla bastırmak da istemiyorum. Böyle bu şekilde tavamıza hepsini diziyoruz. Yine aynı şekilde. Böyle hafif bastırıyoruz ve tavamıza diziyoruz. Bu şekilde yapıp bütün köftelerimizi bitiriyoruz. Evet, sonuncuyu da yaptık. Evet, köftelerim bitti. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Daha sonra altı üstü güzelce kızardıktan sonra üzerlerine biber koymayı düşünüyorum. Közlenmesi için. Muhteşem bir görüntü ve lezzet oluşturması için de ayrıca. Evet, köftelerimiz hazır. Biberlerimiz kızardı. Domateslerimiz yumuşadı. Biraz soğuduktan sonra söğüş soğanla beraber servis edilebilir. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Dua eder, dua bekleriz.